Değerli konuklarımız ve sevgili öğrencilerimiz, aziz milletimizin bağımsızlık ve özgürlük uğruna verdiği mücadeleler
Kurtuluş günümüz kutlu olsun. Kahraman gazilerimiz.
Bir milletin bağımsızlık aşkıyla yaktığı özgürlük meşalesinin zaferle taçlandığı gündür. Bu zafer, bağımsızlık ve özgürlük uğruna verilen mücadelenin, birlik ve beraberliğin, azim ve kararlılığın eseridir. Emperyalizme karşı Kuvayi Milliye ruhuyla verilen bu büyük direniş, tarihimizin altın harflerle yazılmış sayfalarından biridir. Bu ruh, bağımsız yaşama arzusunu, adalete bağlılığı, haksızlığa karşı dimdik durmayı temsil eder. Bu ruh, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde küllerinden doğan bir milletin özgür ve bağımsız bir geleceğe olan inancıdır. Mersin, Atatürk'ün kulağa küpe edilesi bir öğütle andığı Türkiye'deki ilk ve tek şehirdir. Bu memleketin hakiki sahibi olunuz. yüz üç yıl sonra bugün topraklarından bereket fışkıran güzel şehrimizde Mustafa Kemal'in veciz sözünün gereğini yerine getiriyoruz. Mersinliler, Mersin ağacının dalları altında, gövdesi etrafında tek yumruk gibi birleştik. Mersin'e sahip çıktık, sahip çıkıyoruz. Hayatta bulunan kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Yaşasın Mersin, yaşasın tam bağımsız, laik Türkiye Cumhuriyeti. Kurtuluş günümüz kutlu olsun.
Asıl Kurtuluş Savaşı'na bundan sonra başlayacağız. Ona göre hazırlıklı olmamız gerekir sözlerini emir telakki eden Mersinliler, ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi vatanı, bayrağı, istiklali ve istikbali için canı pahasına büyük bir mücadele ortaya koymuştur. Mersin'in yüreği vatan aşkı ile çarpan kahraman evlatları yek vücut olarak toprağına sahip çıkmış, canları pahasına vermiş oldukları mücadeleleri üç Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide elde ettikleri kurtuluş zaferiyle taçlandırmışlardır.
Ya yeter herhalde ya. Şeyde kaldı, Gökçe'de kaldı. Başka kalmadı. Yeter yeter yeter. Hadi. Ne diyor mu şu an? Yayın. Ya abi kolumu da tutuyorum. Yapacak bir şey yok. Hadi.